Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Shiba, Shibarium Bone üzerine duracağız. Ripple tarafında yargıçlardan bir açıklama, beklenti yönündeki gelişmelerin detaylarına dinlenirken F T X borsasına yönelik, F T X'e yönelik yine önemli açıklamalar var. Sizlere bunların detaylarını aktarmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerikler üretiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok seviniriz. Bu olarak Shiba kısmındaki gelişmelerle başlayalım. Shiba'nın altın tikli resmi Twitter hesabında blogumuzun artık birçok dilde mevcut, yakın daha çev-, daha fazla çeviri gelecek, tercih ettiğiniz dilde en son gelişmelerden haberdar olun diyerekten gördüğünüz gibi Türkçe, Hindi, İspanyol, Chinese, Japanese diyerekten dil seçenekleri bulunmuş durumda ve bu gelişmeleri bizlere paylaşmış. Ve bunun yanında Shibarium fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar Shibarium kısmında yine önemli birkaç gelişme var. Shibarium'un etkileri Shiba'ya tam anlamıyla yansımış değil. Beklentilerin yüksek olduğunda Shiba'da bir tık gerileme görüyoruz. Bugün itibariyle Ağustos'un başı itibariyle beş sıfır seksen üç dolarlarda an itibariyle devam ediyor. Ancak tam tersine baktığımızda Bone'de de bir yükseliş etkisi gelmiş durumda. Bone'nin fiyatları e, dün itibariyle bir kırk dört dolarlardan bir elli üç dolarlarda an itibariyle hatta bir elli beşlere kadar da yükseliş gerçekleştirilmiş durumda arkadaşlar. Ve ekstra olarak baktığımızda burada hacimde ve market değerinde ciddi artışlar ile birlikte Shibarium etkisini yavaş yavaş görmemiz bizlerin önüne çıkartıyor arkadaşlar. Bu Shibarium ile birlikte de fiyat beklentisi pozitif olması, Bone'nin en fazla kazanç yaşatması bizlere bekleniyor ve Shibarium Bone'nin gözdesi arkadaşlar. Shibarium ile birlikte yükselişin en yüksek ben Bone kısmında yapması ve Bone'nin bizlere bildiğiniz üzere daha önce kazançları gelmişti. Yine aynı şekilde kazanç sağlamasını bekliyorum. Hızlı bir şekilde Ripple tarafına geçtiğimizde Ripple'da fiyatlarında da ufak bir gerileme var. E, dün gün içerisinde fiyatların yine, e, sıfır yetmiş bir dolarlarda devam ettiğini, hatta bir sıfır yetmiş ikilere kadar ulaştığı fiyatların sıfır altmış dokuzlara sıfır altmış sekizlere yineleme atması tabii ki yatırımcıların aklarında, e, sor-, bir soru işareti bıraktı. Bu soru işaretine yanık olarak bakabileceğimiz gelişmeler var. Yargıçlar açıkladı, son dakika olarak piyasayı yargıçların salladığını, Ripple ve altcoin'lerin düşme nedenleri olarak da arkadaşlar Terraform Labs davasına bakan yargıçın Ripple kararının tersine bir karar vermesiyle birlikte, e, negatif bir hal geldi ve Bitcoin eğer yirmi sekiz bin sekiz yüz dolarları kaybederse de altcoin'lerde satışların hızlanabileceği haberlerini bizlere paylaşmış durumda. Bu kısımda davaya yönelik detaylara ulaşabileceğimiz bilgi bizlere verilmiş arkadaşlar. S E C versus Terraform Labs davasında yargıçın Ripple davasındaki kararı reddederek ikinci piyasa alıcılarının ihraççı ile ilk alıcıların aynı bağlantıya sahip olduğunu tespit ettiğini, karar Terraform Labs ve Do Kwon'a karşı S E C davasının U S D, Luna ve diğer varlıkların üzerinde devam etmesine izin verdiğini, kısaca özetlemek gerekirse Ripple Labs, e, karşı Ripple davasının bir gerileme yaşayan S E C ile yararlı bir karar gibi gözüküyor diyerekten Bu haber bizlere paylaşılmış durumda arkadaşlar. Bu haberle birlikte Ripple etkilenmesi yaşandı ve buna yönelik Luna ve e, U S D Classic kısmında da yine gelişmeler yaşanırken altcoin'lerde bir sallanmaya başladı arkadaşlar. Tabi buna yönelik detaylar da bizlerin karşısına geldikçe neler olup bitecek hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ripple tarafında da zaten fiyat beklentileri ortada. yedi ay içerisinde beş yüz dolara kadar ulaşabileceği söylentileri bile e, gündemde. Buna yönelik söylentileri de ben pek kulak asmamanızı öneririm arkadaşlar. Piyasa çok dalgalanmalı giderken bu kadar hızlı bir fiyat artışının zor bir süreçlerden geçerek geleceğine ben inanıyorum. Son olarak da F T X'e yönelik bir gelişmeyi paylaşalım. Kripto para borsası olan F T X'in yeniden açılma, açılacak olması ve detayları bizlere paylaşıldığını burada görüyoruz. F T X'in alacaklarını çeşitli gruplara ayırarak yeniden yapılanma planını sunduğunu, her grup talep önceliğinin akışına göre belirlenen sırada bir önceki grubun işlemi tamamlandıktan sonra havuza geri kalanına ödeme yapılacağını ve F T X token F T T sahipleri için her, herhangi bir ödenek ayırmadığında görüldüğünü söyleyebiliriz. Alacaklılar gruplara ayrıldığını, bu çalışmalar ile birlikte F T X'i açma peşinde olduğunu söyleyebiliriz. Buna yönelik gelişmeler de tabii kripto piyasasındaki yatırımcılar için önemlidir. Özellikle F T X mağdurları için önemli bir gelişme olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sizler de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz arkadaşlar. Abonelikleriniz ve like'larınız bizler için önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere.